Hocam selamlar. Önceki yayınlarda göndermiştim. Görmediğiniz yeni kız grubu FLO'ya olan yorumlarınızı çok merak ediyorum. Mehmetcan İnce. Yeni kız grubu FLO. Ne o? Kore grubu mu gene? Bakayım. Yo, Flo. Aa, BBC Radyo hem de. What the? Ya bu hiç kız grubu çıkarmaktan vazgeçmiyor İngilizlere. Bayılıyorlar bu işlere. Ya Little Mix'in falan başarısı çok çok başarılıydılar. What the? Oğlum bu nasıl giriş lan? <laughs> Bir saattir yapay zekanın yapamadıklarını yaptı işte. Haydi bakalım. Gol. Ya işte böyle şarkıcı olun abi ya. Ya bunları yapamıyorsanız yapmayın bu işi arkadaş. Vallahi billahi yani. Seviye çok farklı artık ya. Hani bak eskiden böyle şey mesela biz dünya müziğiyle aramızda kendi kültürümüzle yaklaştığımız zaman bir fark yok. Yani kendi halk müziğinde bir dünyada herhangi bir yerde konser verdiğin zaman eşitsin. Her şekilde eşitsin ama yani böyle birazcık soundlar işte ya bizim soundumuz da ona benziyor artık soundlarla dünyada eşiyiz falan dediğin zaman eşit değilsin abi. <laughs> Çünkü şarkıcın yetersiz. Genel olarak çok yetersiz. Birçok şeyi yapmaktan çok uzak. Grupların da öyle. Felaket. Bu nasıl giriş? Bu ne? Bak. Dağıttılar.
And your mama's
Üf.
I got a confession. I don't think I want you anymore. There's no room for question.
<laughs> Oh, <laughs> yanıyor. <laughs> Bu ne? Of of of, bir saniye dur dur dur. Elim yandı.
Want you anymore.
Yani çok güzel. Soul müziğin. Ya bu üç şarkıcı da kesin zaten kiliseden gelme belli yani. O eğitimleri var. Felaket. Bu alt sesler ne böyle ya, aman Allah'ım.
I want you anymore. There's no room for question.
Çok sıkıntı.
I saw I said it don't anymore.
Aa, ders gibi be.
There's no room for question. I saw I
Mesela şöyle bir şey olsa. Türkiye'deki bütün konservatuarda okuyan sevgili arkadaşlarımıza sesleniyorum. Hepsine. Yani üç kız kendinize böyle şey gibi olarak düşünün. Yani etüt gibi. Bak etüt gibi. Yani bu şarkıyı alın üç kız beraber söyleyin. Ya var ya sadece bu parçayı deşifre edip söylemek bile sizin şarkıcılığınıza katar.
Yani bak bir de bir challenge daha yapayım abi. Ya yapabilecek çok kaç kişi var bilmiyorum. Yapabilir mi onu da bilmiyorum. Belki bir tane bile gelmez ama bir tane bile gelirse başımın üstünde yeri var. Abi şunu bu şekilde yapabilen 3 kızdan oluşan bir grup varsa dileyin benden ne dilerseniz. Bak açık menü. Mikrofon istiyorsan mikrofon. Ekipman istiyorsan ekipman. Stüdyo kurmak istiyorsan stüdyo. Ne istiyorsan kurayım sana. Bak o kadar açık. Yani dileyin benden ne dilerseniz. Şu parçayı 3 kız çalışın. Bana gönderin. Instagram'dan gönderin. YouTube'dan gönderin. Ya bırakın mailden gönderin Emre Yücelen'cime. Alın size açık bırakıyorum işte. 3 kız. Hayır, 3 erkek olur mu? Olur be baba. Hadi erkek de yapsın. Yani tamam, okey, o da tamam. Bu parçayı etüt edebilecek biri varsa hayatına katkıda bulunacağım yani. <laughs> Gerçekten bulunacağım. Ne istiyorsa yapacağım. Hani hiçbir şey yapamıyorsam gene bir şey yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Hani dile benden ne derse Porsche çek altıma değil ama hani anladınız siz mevzuyu yani. Yani siz kanala çıkarayım, sohbet edeyim, ne isterseniz. Buraya davet edeyim, ben geleyim.
Savage on the bathroom floor. Putting up with this for far
Yani çatır çatır çalıyorlar.
too long. You ain't gonna change, boy. What's the point in stringing me along? We're done for real. So I'ma put your stuff in a cardboard box. Changing my number and I'm changing the locks. When you can't get in, no, your heart gon' stop. You may be crying, but boy, I'm not. I'ma put your stuff in a cardboard box. Changing my number and I'm changing the locks.
<laughs> Hani bu ne ya?
Never liked your mama, so I guess she's blocked.
Çok zevkli.
You may be crying, but boy, I'm not trusting. Do you hear a stutter in
O renklere bak, aman Allah'ım, her yerden seçmişler bunları ya. Öf, yanıyor Özgün. Stüdyo yanıyor şu anda. Woo!
my words? I see it as a blessing. I see it as a blessing. Don't take your stuff, 'cause you can go stay at hers. I hope that she was worth my wasted time. But could you do it like I do? You need someone to put you back
Hayır, bunu kim yapar biliyor musun? Ezgi Alaş falan yapar. Onların grubu yapar Özgün. Direkt yapar yani. O felaket yani. Aa, Ezgi yapar bu işi.
Of of of.
Canını okur, daha iyisini bile yapar. Var Türkiye'de çok iyi şarkıcılar var bunu yapabilecek bu arada.
Çok iyi.
in line. So you gon' see what I mean. I'ma put your stuff in a cardboard box. Changing my number and I'm changing the locks. When you can't get in, no, your heart gon' stop. You may be crying, but boy, I'm not. I'ma put your stuff in a cardboard box. Changing my number and I'm changing all the locks now. Never liked your mama, so I guess she's blocked. You may be crying, but boy, I'm not. Hey, yeah. So I'ma put your jeans next to her dreams that you saw me come as a G, yeah. Gon' teach.
I'ma
Aman ya, armoniler.
put your gold chains down.
Vokallerin geçişlerine bakın neler yapıyorlar. Bir tane arkada bakın.
Don't teach. I'ma put your gold chains down the drain and your rollie.
<laughs> Aa.
Might just drop a text to your homie. So boy, I'ma put your stuff in a cardboard box. Changing my number and I'm changing the locks. When you can't get in, on your heart won't stop, boy.
<laughs> Ha Özgün, bu ne? Bu nasıl bir grup böyle abi? Oha.
Ah. Ya caz yapıyorlar, bebop yapıyorlar, arada soul'a geçiyorlar.
Yuh. Aha, inanılmazmış ya.
Enteresan.
Çok bir de canlı performans. Abi hani Türkiye'ye grup getirecekseniz böyle grup getirin ya.
Ya.
Harbiden getirin. Bu ne abi? Oha. Bu nasıl <laughs> şarkıcılık böyle? Zevk alalım ya dinlerken. Bunların acaba şeyleri var mı? Böyle backstage'leri falan. Backstage'lerine bakayım. Flo deyince de tabii ayakkabı çıkıyor. <laughs> Flo, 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 Flo. Mesela Flo deyince ne çıkıyor abi? Flo ayakkabı şarkısı çıktı abi gene. Ay Allah'ım yarabbim. Bunlar ne abi, web sitesi yok mu bunların? Flo mu bunlar ya böyle? Ha, Cardbox. Buymuş, klipleri de varmış. Dans da ediyorlarmış tabii. Olmazsa olmaz. Acaba böyle. Ha, live performans bak. İlginç şeyler var burada. Neymiş, ne live abi? Dur şuraya live live diye geç şimdi bizi yemeyin. Ha, buna bakalım. Hı.
Why you gotta be so Emma, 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 cha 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 cha, cha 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 cha, Emma, cha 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 cha, cha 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 cha, Emma, cha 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 cha, cha cha cha, Emma, cha.
<laughs> Yeah man. İşte bu. <laughs> Felaketmiş ya. Çok güzel. Özgün ya, bunlara bir yazsak mı?
Vallahi hemen iletişime geçelim hocam.
Ne kelime Flo. Şeyi YouTube'ları şu an vallahi müthiş olur ya.
Çok iler.
Vallahi yazalım. Efsaneymiş. Çok beğendim.
Burak deseydi. <chuckles>
Çok çok.
You may be crying, but boy, I'm not. Boy, I'm not. Boy, I'm not. You may be crying, but boy, I'm not.
Nefis. Flo'yu gönderen arkadaş. Canmışsın sen de ya. Harbi canmışsın. Peki.